Son sözlerim bunlar sana çocuk. O çok sevdiğin mavi düşler düşmesin mi yakandan? Yıldızlara bakmaktan vazgeçme sakın. Göçmen kuşları düşün arada bir. Mesela beklenmedik yolculuklara çıkarken korkma. Kaçma yağmurlardan. Kalbinde hisset her damlasını. O karşı konulmaz yaşam arzusuyla serin, beyaz bir bulut halinde düşerim avuçlarına. Eylül gülümsemesi. Karışır her şey birbirine. Bir yanın hüzün, bir yanın neşe, bilinmezliği oynamaktır zamanın rolü bugünlerde. Kurtulamaz, ortasında kalırsın. Naralar atmaktan yorulmuş, artık suskun, sarı bir sarhoşluğun. Anlayamazsın, bir şeylerin sonu mu, yoksa başlangıcı mı olduğunu. Böyle bir yanı var Eylül'ün, saran, saran ve uzaklaşan, özleten, özlenen, istesen de tamamen hatırlanamayan. Düşler bohçası Eylül, Eylül, kimine mutlu, kimine muğlak, hazin bir son. Son demidir artık gülüşlerin, akşamlar uzar da uzar. Sabaha varmak istemeyen o hüzünbaz akşamlar. Estikçe yüzüme serin rüzgarlar, gözlerim daha da uzaklara dalar. Elveda demeden gitmeye hazırdır o çok sevdiğim yaz güneşi. Yeni sonun başlangıcı işte bu gelgitli Eylül gülümsemesi. Gülümser, gider kuşlar da artık, mahkum olur hatıralar kırık aynalara. Sararan yapraklar anımsatır da geçmişi, geri gelsin istedikçe yetişemem. Uzar, uzar da mesafeler.
Mesafeler kimliksiz insana benzer. Yollar değildir bazen bitmeyen, zamanda kaybolur gider insan. Ve zamanla anlar aradığı şeyi bulamayacağını ki unutmuştur artık neyi aradığını. Düşünmek boş, yeniden istemek nafile, giden gitmiştir artık. Bir çınar yaprağını anımsatırdı şimdi ellerim, ellerim, ellerim. Avuçlardı bir zaman toprağın bağrını ve güç alarak topraktan, ah çocuk. Boş ver şimdi sen gelecekteki güzel günlere serenatlar yazmayı. Avun işte. Geçmiş baharlardaki o mehtaplı gecelerinde hatırladığın kadarıyla o doyumsuz nameyi. Baksana. Baksana derinden şu muğlak Eylül gülümsemesine. Acıtmıyor mu? Senin de içine acıtmıyor mu? Bak Eylül'de kaybetmiş kendini. Şaşırmış, soyunuyor alını yeşilini. Görüyorum artık emanet bedenlerde çırılçıplak ruhlar. Ah! Zamansızca gelir de geçer Eylül. Geçer, biter ve yok olur. En mutlu anlarımızda bile ağzımızda yarım bir şarkı. Gözlerimizde hüzünlü bir bakış. Bilmem, bilemem, bilemem. Belki yakında bizim için de çalınır Chopin'in cenaze marşı. Ah çocuk, gelemezsem senle 24 Eylül'e, kaybolursam zamanın durduğu an bir yerlerde, resmidir düştüğümün, aydınlanma çemberinin karanlık yüzüne. Yüzüm, yüzüm, sende kaybolacak çocuk. Bir daha gelmeyeceğimi anladığımda, gülümse ardımdan Eylül gibi. Yeni bir yıldız bul kendine. Zamanla sırdaş, zamanla yoldaş, beni bırakma. Ah çocuk, Eylülleri yaşamadım say. Bana rast makamında bir dönüş yolu bul giderken. Ansızın dalından düşen yaprak gibi ömrüm zamansızca geldi de geçti Eylül gibi, Eylül gibi.
Düşünmek boş, yeniden istemek nafile. Giden gitmiştir artık. Giden gitmiştir artık. Eylül gibi, Eylül gibi.